Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kerem. Bu videomda Shadow Fight 2 oynayacağız arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz lafı uzatmadan hemen başlayalım. Bu arada istediğiniz bir oyun önerisi varsa da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Sensei bir şeyler diyor. Tekrar hoş geldin Çırak. Sanırım bedenini kaybettim ve yardıma ihtiyacım var diyor. Tamam. Tamam, bunları geçelim. Böyle kontrolleri öğretiyor şu an bize. Şöyle bir şeyler yapalım. Tamam, şimdi bunun öğrencisi Kenji ile dövüşecekmişiz. Hadi hemen hızlıca yapalım. Gel lan Kenji. Şimdi seni pataklayacağım. Çat çat. Fuu, aa refleks. Uy, sert vurdu yalnız. Gel lan buraya. Oğlum bizim adam çok uzağa vuramıyor ki. Dur bakayım be. Hop. Hala canı var biraz. Gel lan. Hah, şükürler olsun. Tamam. Bu turu yendik. İkinci tur da var. Hemen ikinci turu da yenelim. Çat çut. Bu oyunda eğer ki bilmeyen varsa gölgelerle dövüşüyoruz arkadaşlar. Seviye atlayarak. Bu şekilde. Lan gel buraya. Bir vuramadım şuna ya. Ya blok yapamıyorum ki. Bloklasam çok güzel olacak da. Hadi. Tamam. İşte blok yapamasak bile öyle dövüşürler. You win. Evet, 70 para kazanmışız. Tamam diyelim. Evet, bize şu an oyunu öğretiyor arkadaşlar. Şuraya basalım hemen. Tamam. Okey. Şimdi LYNX'in bir korumasıyla dövüşeceğiz sanırım. Evet, kolay da zaten. Huzurumdaki güzel kurtçuk kim? Zamanım senin gibiler dövüşmek için harcamam. Yapma ya. Ulan ben seni var ya öyle pataklarım ki. İşte Shin, emrimdeki en güzel zayıf çırak. En zayıf çırak. Önce onu yen, tabii yenebilirsen o zaman benimle dövüşme şerefine erişebilirsin. Gel lan buraya. Şu an şimdi oha 5 tane varmış. Neyse. Tamam, Shin'le dövüşeceğiz şimdi. Ulan o LYNX'in ben ağzını burnunu kırmazsam. Bu arada benim elimde silah var mı şu an? Ha, varmış tamam. Gel lan buraya. Uy uy uy. Bu arada arka plan çok güzel. Değişti şu anda. Yerden sapı. Çat. Çat. Çat.
Şu an ben bir şey yapamıyorum ki ya. Bu oyunda normalde çok güzel hareketler yapabiliyoruz da. Daha ilk seviye olduğumuz için fazla hareket yapamıyorum. Onu ben bunu öyle pataklarım ki. Daha ilk round'u aldık ona rağmen. Gerçekten canım yara ama. Neyse zaten yenilenecek. Gel. Çat. Hop hop. Çifte tekme de yapamıyorum ki ya. Çok sıkıntı şu an. İşler. Ama ben gene de bunu yenebilirim ya. Hop uf. Fena ayak şey yaptım. Ve bıçağımı batırdım işte. Öyle ayağımın altında yatarsın lan. Ben de dövüşenin böyle ağzını burnunu kırarım işte. Suikastçı birlik lideri falan filan. Bunları geç ya. Ve bölüm 1 yeniden doğan kahraman. Evet. Başladık şu anda. Merhaba, ismim May. Sizinle çalışabilir miyim? Hayır desek. <laughs> Tamam hadi tamam. Doğru karar falan diyor. Tamam. Yükleme gerekli. Ben bunu bir yükleyip geliyorum arkadaşlar. Evet, tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Yüklemeler bitti. Hemen tekrardan şuraya falan bakalım bir. Evet, bir başarı kazandık. Bir elmas verdi bize. Hemen şuradan silahlarımızı kuşanalım. Ben bir şeyler almak istiyorum ama şu an zırh alamıyoruz. Silah zaten daha ikinci seviyede. Tamam. O zaman bir şeyler yapalım. Turnuva. Hadi oyna bakalım. Maymun ne lan? Bir de yumrukla mı dövüşüyor? Ulan bari elinde bir silah olsaydı ya. Tamamdır, şimdi şöyle başlayalım. Ulan vuramadık onu da ya. Hakikaten elinde silah yok bu arada. Çerez. Ah. Bu arada hiçbir şey yapamıyor, fark ettiniz mi? Hop. Tamam. Oyunun sesini kıstım bu arada. Zaten gerek yok. Şimdi hemen şöyle dövmeye, pardon. Evet, o bizi dövüyor şu anda. Heh, tamam. Dövmeye devam edelim. Ulan bu niye yanlış hareket yapıyor ya? Ben hiç hareket yapamıyorum ki şu an, bizim karakter. Daha ilk seviye olduğu için hiçbir şey bilmiyor tabii. Tamam. Maymun da dövdük. Hemen şunları bir geçelim. Okey. Harikasın falan filan diyor. Heh, profil. Şimdi. Yeni seviye arttık. Çift süper. Heh, şükür ya. Şunu bir aldım ya, bak bu çok iyi bir özellik arkadaşlar. Şurada. Bunu alta ayak iki kere yazınca şöyle şu hareketi yapabiliyor ya. Bu çok güzel. Şimdi hemen şunlardan falan yapalım. Heh, bloğu da aldık, tamam. Artık refleksle bloklayabileceğiz arkadaşlar.
Tamam şimdi. Silah alacağım ben. Bu çok pahalı. Bunu alacağım. Tamam artık zırhımız da var. Oğlum gelin lan. Şu an çok güçlüyüz. Hadi turnuva. Bu ne ya? Torun ne? Ulan daha zor birilerini getirin benim karşıma. Bunlar çerez. Gel lan gel, hemen seni 2 dakika bir döveyim. Evet. Kaçtı. Kaçma lan. Gel dövüş. Hop. Şuradan yeni öğrendiğimiz hareketi de yaptık. Artık bloklayabildiğimiz için fazla canımız da gitmeyecek tabi. Otomatik olarak yapıyor bu arada bloklamayı, ben yapmıyorum. Ulan bir de elimden kaçmasa. Kaçma lan, gel dövüş. Hop. Lan gölge vursana şuna, ne biçim bir karaktersin sen ya. Karaktersiz. Hemen ya. Oğlum. Lan bak basıyorum şu an tuşa, hiçbir şey yapmıyor, görüyorsunuz mu ya? Heh, iyi, ona rağmen yendik. Neyse ben bunu bir durdurayım 2 dakika. Zaten kolay. Evet arkadaşlar, video fazla uzamasın diye durdurmuştum, kazandım. Şimdi ben videoyu yine durduracağım. Birkaç tur böyle bir oynayacağım. Bayağı para kazanınca böyle artık silahlar falan hani alacağız. Ona göre de artık oynamaya başlayacağız. Ben bayağı turnuva oynayacağım arkadaşlar. Şimdi kaydı bir durdurayım. Evet tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. 275 para biriktirdim. Şimdi şu silahı alıyorum ben. Bir de kask varmış. Kaskı alamayacağım. 180 diyor. Şimdi bu silahla bir savaşmayı deneyelim bakalım. Hemen normal diyor zorluk seviyesine. Evet yine bir düşman. Hayır demir. Senin neren demir lan? Bir de kendine demir diyor. Gel lan gel, seni bir döveyim de. Hop. Oğlum bu nasıl bir silah lan? Kedi miyiz biz? Pençe almışız elimize. Şu an çok saçma bir silah var elimde ama gene de dövüyorum ben bunu garip bir şekilde. Niye böyle bir silah varsa elimde? Çok saçma değil mi? Aşırı saçma bu arada. Daha önceki silahım daha iyiydi lan. Kask alsaydım keşke. Ama güzel şey yapıyor ha. Güzel canını götürüyor. Tamam ben bunu da hemen bir yeniyorum. Evet arkadaşlar. Bu turu da yenince 255 paramız oldu. Kaskı da alacağım. Tamam. Ekipmanlarımızı kuşandık. Bunlar bu LNX'i yendikten sonra açılacakmış. Ateşli silah bu. Bu da büyü. Bu da Hermit'i yendikten sonra açılacak. Onları da belki ileriki videolarda yeneriz. Bu arada yeni bir düello diye bir harita açıldı. Şuradan görüyorsunuz. Bunu da sonraki videolarda belki oynarız arkadaşlar. Şimdi bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi eğer ki bir oyun öneriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.